Evet arkadaşlar, eşkenar üçgene geçmeden önce eşkenar üçgenle ilgili özel bir sorudur. Yani özel dediğim zor bir sorudur. Biz bunu küçük bir formülize yaptık. Nedir olayımız? Şuna bakacaksınız. Bir eşkenarın içerisinde alfayı görüyorsunuz. Alfanın arkasında bak açıdan gelen uzunluklara bakıyorsunuz. Şöyle bir olay vardır. Diyor ki açının arkasındaki x kare eşittir y kare artı z kare ise alfa daima 150'dir. Hiç uğraşmayın. Ya da açıyı 150 vermişse, bak açı 150 ise bu vardır. Bu pratik bir soru çözümü olarak kullanabileceğiniz sade bu tip için kullanılır. Mesela burada bana bir ABC eşkenar üçgeni vermiş. Böyle bir soru gördüğünüzde ya ne yapacağız falan demeyeceksiniz. Açının arkasına bakıyorsun 5 var. 5'in karesi diyorsun. 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Bu 25. Bura 9, bura 16. Bu da 25. Eşit olduğu için direkt açıya 150 derecede gönül rahatlığıyla. İspatı eşkenar üçgen.